Sanat Kritik sunar. Freud Diye Diye. Roşa ve Projektif Testler Derneği'nin katkılarıyla. Podcast görselleri için Mehmet Ali Kalacı'ya, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editör Tevfika İkiz. Ebru Sorgun anlatıyor. Dora'nın Fendi, İblisi yendi.
Dora'nın Fendi, Freud'un İblisleri. Dora vakası. Benim gibi insanın bağrında barınan bu evcil iblislerin en belalılarını davet eden ve onlarla boğuşan hiç kimse bu savaştan yara almadan çıkmayı bekleyemez. Biraz rol yapsaydım, kalmasının önemini abartsaydım, ona sıcak ilgi gösterseydim belki tutabilir miydim? Bu sözler bin dokuz yüz birde Freud tarafından kaleme alınan Dora olgusunda yer almaktadır. Dora'nın psikanalizini aniden sonlandırıp Freud'u yorumlarıyla baş başa bırakması belli ki Freud'u hayal kırıklığına uğratmış, yaralamıştır. Acaba Freud daha farklı ne yapsaydı Dora gitmezdi bilemeyiz ama sonra onun da fark edeceği gibi kendi iblisleri Freud'un bağrındaki sahne arkasındadır. Tedaviyi aksatan bu iblisler nedir, nereden türemiştir? Psikanalizin en önemli olgularından biri olan Dora olgusu, Freud'un keşfetmekte olduğu ruhsal dünya gizemleri ve geliştirmekte olduğu metodolojisi açısından önemli bir yer tutar. Serbest çağrışım tekniğinin ilk kullanımı, aktarımın keşfi Dora olgusuyla olmuştur. Freud, psikanalizi keşfetmeye kendi düşlerini yorumlayarak başlamış, bu dönem boyunca ardı sıra yaptığı ruhsal keşiflerle psikanaliz sürekli bir inşa sürecinde olmuştur. Dönemin iki yüzlü Viktoryan ahlakının hüküm sürdüğü Viyana'sında Freud, histerik semptomları olan birçok kadınla çalışmış ve histeri üzerine yoğun gözlemler yapmıştır.
Bu kadınlar genel olarak hali vakti iyi ailelerin iyi eğitimli kızlarıydı. Lakin sosyal, hukuki ve kamusal alanda kadınlar hiçbir yurttaşlık hakkına sahip değildiler. Hayatlarını en iyi ihtimalle iyi eğitimli ev kadını olarak geçireceklerdi ve bunun için de iyi bir kısmet bulmaları yönünde yetiştirilmişlerdi. Kendine agorada yer bulamayan kadınlar ne çocuksuluklarını ne de kadınsılıklarını hiçbir yere yerleştiremiyorlardı. Freud başlangıçta kadınların yetişkinler tarafından çocukluklarında baştan çıkarıldığını, yani bilindik deyişle ev içi taciz ve istismar yaşadıklarını ve bundan dolayı da histerik semptomlar geliştirdiklerini ve ızdırap içinde olduklarını düşünür. Psikanalizi keşif yolculuğu onu çocuksu cinselliğe doğru yönelttikçe de dışlanmak ve yalnız bırakılmakla ilgili tüm bedelleri sırtlar ve bu baştan çıkarma kuramı nörotikayı terk eder. Tüm bu kadınların hepsi baştan çıkarılmamıştır. Baştan çıkmaya ve çıkarılmaya dair çocuksu, bilinç dışı fantazilerinin gerilimiyle uğraşıyorlardır. Dora olgusu işte tüm bunların ortasında yer alır. Freud dış gerçekliğe, travmaya değil, iç ruhsal gerçekliğe odaklanmıştır artık. Şimdi tüm bu toplumsal durum, psikanalitik kuramın ve kliniğin gelişim süreci bağlamını gözeterek Dora'nın hikayesine bakalım. Dora'nın ailesi K'larla yakındır. Birlikte tatil yaparlar, vakit geçirirler. Bayan K ile Dora'nın babasının dikkat çekici bir yakınlığı vardır. Dora bu yakınlığı keşfettikçe yoğun hayal kırıklığı ve öfke hisseder. Ruhsal ve bedensel yeni semptomlar ortaya çıkarır. En sonunda gerçekleştirdiği intihar girişimi Dora'nın babasını Freud'un ofisine getirecektir. Babanın esas arzusu Freud'un Dora'yı ikna etmesi, belki de biraz oyalaması, sakinleştirmesidir. Böylece sevgilisi Bayan K ile Dora için kaygılanmadan ilişkisini sürdürebilecektir. Dora'nın annesi zaten kocasından bir zamanda kaptığı cinsel yolla bulaşan hastalıklardan sonra kendini delice temizlik yapmaya vermiştir. Çocuklarıyla, özellikle kızıyla yakın bir ilişkisi yoktur, oğluyla daha ilgilidir. Kurulamayan anne-kız ilişkisinde oldukça tekinsiz ve uzak durulan bir nesnedir anne. Freud da dahil herkes anneye, annesele mesafeli durmaktadır. Dora'nın uğradığı ihanetler zincirinde Bay K da vardır.
Karısından istediği ilgiyi alamadığını söyleyerek Dora'yı baştan çıkarmaya çalışan Bay K'nın bu girişimini Dora tiksintili bir uyarılmayla karşılar. Bay K'nın girişimini herkese açıkladığında da kimse ona inanmaz, inanmayı tercih etmez. Çünkü inanmanın gerektirdiğini kimse yapamayacaktır. Dora, babasıyla Bay K arasında bir takas nesnesidir. Bir anlamda tüm bu ilişkiler, arzular ve düşlemler kavşağının bir semptomudur. Dora'nın Freud'a geliş öyküsü böyledir. Dora çocukluğundan beri bedenini histeri için bir tuval olarak kullanmaktadır. Bedeni bazen babasının hastalıklarını taklit eder, bazen annesinin, bazen de kuzeninin. Her çatışmadan yeni semptomlarla çıkar Dora. Sesi kısılır, öksürür, ayağını sürüyerek yürür. Tüm bu histerik düşlemleri semptomlarıyla birlikte bir yetişkinin taciziyle kendisine ulaşan Dora'ya, Freud her ne kadar zihninde özel bir yer açmış olsa da bir gözünü de kapatmıştır sanki. Freud'un iblisleri sadece Dora'nın ödipal iblislerini sahneye çağırmıştır. Bu daraltılmış meşguliyet geri plandaki tekinsiz annenin etki ve yansımalarını perdelemişlerdir. Freud, bilinç dışı çocuksu düşlemlerin keşfi peşinde koşarken yaptığı yorumlarda belki de Dora'nın kendine özgü içsel özgünlüğünü atlamış, onu olabildiğince teorisine uyarlamaya yönelmiştir. Dora'nın tanınmasını istediği mağduriyetini ise tanımamıştır. Dora'nın sürekli gizem yaratan, entrikalar çeviren ve oyun oynayan plancı biri olduğunu düşünmüş ama yine de onun gizemlerini çözmeye çalışmıştır. Sonuç olarak Freud, kendi çift cinselliğinin kaygılı uğraşısının karanlığında Dora'nın annesel aktarımını fark edememişse de psikanalitik tekniğini heyecanla geliştirmiştir. Dora ise bitmeyen analiziyle psikanalistlerin, edebiyatçıların, feministlerin odağındaki yerini korumakta ve bizleri bağrındaki evcil iblisleriyle oyuna çağırmaya devam etmektedir.